Depremde eşi ve kızını kaybeden Furkan Uçar'ın kayıtlara kendisinin de ölü olarak geçmesi üzerine yapılan hata düzeltildi. Antalya'da yaşayan otuz üç yaşındaki Furkan Uçar'ın eşi Havva Uçar'la yirmi iki aylık kızı Asya Lina geçtiğimiz aylarda Hatay'ın Antakya ilçesindeki akrabalarına gitti. Tüm Türkiye'yi yasa boğan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Havva Uçar'la kızı Asya Lina'nın bulunduğu Gül Apartmanı'nın alttan üç katı yıkıldı. Zemin katta oturan Furkan Uçar'ın eşi, kızı, kayınbabası, kayınvalidesi, babaannesi ve teyzesi enkaz altında yaşamını yitirdi. Depremin ikinci günü Hatay'a giden Furkan Uçar, eşinin ve kızının cenazesini teslim alarak Antalya'ya tekrar geri döndü. Çok sevdiği eşiyle iş yerine ismini verdiği kızını toprağa veren acılı baba, eşinin yüzüğünü boynuna, kızının bilekliğini de koluna taktı.
Cenazesinden aldılar. Kızımın bilekliği.
Henüz acısını yaşayamayan Furkan Uçar bir başka şokuysa bazı işlemler yapmak için girmek istediği E-Devlet hesabında yaşadı.